Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Dark Factory Chapter üç oynuyoruz. Ee, bakalım nasıl olacak. Ee, ben bunu diğer oyunlardan daha uzun bekliyorum. Ee, İnşallah öyledir ve çok güzeldir. Hareket etmek için. Aa, bir de doğruya. üç D sürgü ben yeni yükledim. Ee, silmiştim. Ee, hadi burada ne yazıldı? Oyunumuz e, henüz beta sürümündedir. Olan oluşabilecek hatalar, yorumları yani yorumlara yazacağız. Ben belki bug bulmadım. Ha, burada arabalar imha edilmiyor muydu? Niye yok arabalar? He, ben buraya girmiştim bug'la zaten. Chapter ikide. Böyle değil ama yok. Koridoru tek bir başın. Lan o... Tövbe estağfurullah, bu ne ya? Neyse. Gidelim. Ee, kapının içinden geçelim hatta. Zaten kapı açılabiliyor. Açalım. Çok uğraşmayalım. Uğraşırsak uğraşırız, bir şey olmaz. Allah, ne oluyor lan, dur. Ödüm patladı. La bir dur lan. Ne oluyor ya? Gelme ya, gelme. Hasta mısın? Ya gibi bu tarafta, bir bu tarafa atlıyor. Sıçrıyor. Gelme, görme beni, sen görme. Ne yapacağız ya? Ne yapacağız? Kardeşim. Burası bir yol. Allah. Ne oldu? Sana zarar vermek istemezdim Catbird. Catbird ne zamandan atalar sözü kuruyor? Benim niye haberim yok bundan? Catbird'ın çocuğu falan oldu. Catbird baba oldu. Babalar sözü. Çok garip. Neyse. Hı, orada bir pek benzer bir heykel var. Bu ne? Ben buraya niye atladım? Buradan ne oldu lan? Bu ne? Ay, dünya. Biz uzayda mıyız? Dark Factory Chapter üç uzayda mı geçiyor? Bu ne? Ne garip bu oyun. Aa dur, Dark Factory Chapter bir. Dark Factory diyecektim yanlışlıkla. Buradan bug'la geçelim, geçemedik. Niye geçemedik? Çünkü geçemedik. Geçememek, geçememekle geçememek. Ne konuşuyorum ben ya? Sıkıldım çok. Ulaşamıyoruz şu an o yola. Ulaştık. Dark Factory Chapter bir. Bunu da özlemişim. Bak şimdi burada yaratık var. Hani. Yani yaratıkı niye kaldırdınız oyunda? Ya da sonralar karşıma çıkacak. Ne oldu lan? Şarkı değişti. Ne, bu ne? Catbird mu bu? Aa, bu Catbird'se ben burada korkmam. Lan gelme gelme.
Ben buradan koşarım. Ha, şimdi nereye gideceğiz? Ben gidemiyorum. Lan. Aa dur dur. Bir yerler açık burada. Ben bunu az önce niye görmedim? Catman beni öldürecek. Lan. Ben onu köfte ekmek yaparım. Ya da ekmek yapalım. Köfte yaparım köfte. Tamam biraz kötü cümle oldu. İki. Nasıl çalışıyor? Böyle. Yine bir yerlere düştük. Bu ne? Ha, şifre. Şifre ne ya? Ne şifresi? Ne şifresi? Ha, anladım, bu kuleler mi? Ha doğru. Tamam. Bu ne? Bir nerede? Ay ay ay. Fenerimiz. Ya bu fener de iki dakikaya. Ne oldu? Ya bu oyun da garip oyun ya. Buradan geçmek istemiyorum. Öleceğim yine. Yok ölmedim bu sefer. Tipi gelmesi biz konuşamadım neyse. Bir dahakine olayı yaparken biraz daha dikkatli yap. Adam öldü, bu olmalı bence. Baktım şifreye, bu adam bu galiba. Lan ne oluyor? Cezalı mıyım? Anne cezalıyım. Ya dur cezalı değilim. Ben buradan çıkacağım, siz göreceksiniz. Anne yardım edin. Ölüyorum. Lan sen tanıyor musun? D P Games benim arkadaşım. D P Games onu yaptı. O yüzden ölmeyeceğim. Gördün mü? Ölmeyeceğim. Şimdi buradan nasıl çıkacağım? Böyle çıkabilir miyim? Bak çıktım. Gördün mü? Bir şeyler oluyor orada. Orada bir şeyler oluyor. Casper bu mu? La bu Casper gittikçe güçleniyor. Daha da güçlü olarak karşıma çıkıyor. Bunlara vuracağım ama kafam şu an çok aşırı şişti. Koş koş koş. Koş evet koş. Kafam şişti dur. Bu seslerden korktum.
Aşırı güzel bir oyun oldu. Ne oluyor lan? Bir şeyler oluyor. Burayı da açtık. Yine bir şeyler oldu. Abi bu ne? Her yerde bir şeyler oluyor. Bu ne? Dur, şimdi bu ne? Heh, dur tren, tren istasyonu bu. Burayı tanıyorum işte tren. Ama tren anlamadım ya. Nasıl olacak o? Nereye gideceğiz? La. Hala bir şeyler oluyor.